Ederim demesini biliyorsun ama.
Yapmayacaksın. Yok ben başta demek ki omurgan vardı.
Ha?
Demek ki şu an omurgan olmadığı için.
Yok.
Bak demek ki şu an omurgan olmadığı için. Hediye için şekilden şekile girdiğin için ben de senin yüzüne çat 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 söylediğim için yediremiyorsun.
Söyledi.
Bak yediremiyorsun.
Yediremedi.
Benim yediremeyeceğim hiçbir şey yok oğlum.
Ben net bir adamım. Bak ben neyse onu söylüyorum.
Anladın mı? Ben burada eğlence platformu, anladın mı?
Ben dilencilere laf atarken niye beni destekliyorsun?
Açıyorum yayınımı.
Niye yanlış yapıyorsun?
Hediye de gönderiyor. Anladın mı? Teşekkür de ediyorum. Yarışmada yapıyorum.
Tamam bir dakika. Bir dakika şimdi.
Sen burada
Bir dakika yandan telefon ver. O zaman bunu ben şimdi sana yatarsam dans edecek misin?
Gidecek.
Yatarsam dans edecek misin?
senin gibi canlı yayınlara girip de, anladın mı?
Çok seviniyorsun ya. Tamam neye dans edersin söyle. Tamam neye dans edersin?
Kolpalık yapmıyorum.
Onu söyle. Neye dans edersin? Hediye atacağım. Tamam ver telefonu ver.
Ne?
Ne istiyorsun? Spor arabaya dans edecek misin? Delikanlı gibi. Hı?
Takoz, seni top ederim.
He, hadi evet. Hadi. Geri basacak. Hadi bak hani hediye için şekilden şekile giriyorsun ya böyle. Hadi. Ne oldu?
Bak Takoz.
Argo yok.
He?
Argo yok, sakalları keserim ha.
Anladın mı?
Söyle.
Bak anladın mı? Sen değil, senin
Hadi.
Argo yok, sakalları keserim bak.
yedi sülalen gelsin ha. Sen öyle hello cello değil.
Bak.
Bak bunu sakın unutma.
Epilasyon bak. Epilasyon yapıp geri bak epilasyon mafyalığına gerek yok, anladın?
Tamam mı? Harbi yavşakmışsınız ya lan siz.
Epilasyon mafyalığına burada gerek yok.
3 tane kolpaçino.
Epilasyon mafyalığına bak burada aramızdaki buradaki en büyük pompa sensin.
Harbi yavşakmışsınız ya lan siz. Burada kelime oyunu yapıyoruz.
Hediye için kaç yaşına gelmişsin?
Hani lan Mert Akkaş'ı evinden aldırıyordunuz?
Kaç kere ben 3 kere Kurtlar Vadisi'ni bitirdim lan, sen kim oluyorsun?
He? Hani Mert Akkaş'ı aldırıyordunuz lan evinden?
Lan ben 3 kere Kurtlar Vadisi'ni bitirdim.
Kolpa. He? Gel de beni aldırsana buradan.
2 kere Ezel'i bitirdim. Sen kimsin?
Gel de buradan aldırsana lan Kayseri'den.
Ezel'i izlememişsin sen.
He?
Lan bak Simay benim karım, ben senin artistini yapıyorsun lan epilasyon.
Kolpa. He? He? Top.
Bana cazüz yapmayacaksın burada. Böyle hediye için şekilden şekile girmeyeceksin.
Sen adam mısın lan? Şşt.
Hediye için şekilden şekile girmeyeceksin.
Öyle gözlüğü giy pembe ceketli olmaz oğlum bu işler.
Bak hediye için epilasyon.
Gözlüğü giy pembe ceketli olmaz lan bu işler.
Bak epilasyon. Bak ortaya çıktı.
Anladın mı?
Bak ben neyim bak. Foyun ortaya çıktı diye bak. Birisinin sana bunları net net söylemesi de bak. Net söyleme yüzüne çat diye vurması lazım değil mi bak?
Yok lan ne oldu oğlum?
Ben söylüyorum bak.
Abi diyordunuz lan çakallar.
Arkadaşlar bak ben mafya değilim bak.
Adam mı oldunuz?
Ben mizah adamıyım. Ama sen mafyaya yatıyorsun ya.
Dileniyor.
Kim mafya ayağına yatar oğlum bugün de yarın da.
Tam bir omurgasız dilencisin. Omurgasız dilencisin.
Ertesi günde. Anladın mı?
Omurgasız dilencisin. Bak omurgasız vallahi dilencisin.
Anladın mı?
Buradaki en büyük dilencilerden birisisin.
Siz de yavşaklık adından buraya üçünüz birden
Mehmet'ten sonra.
İlk beşe girersin.
kamera açıp çatır çatır hediye topluyorsunuz.
Yemin ederim dilencilikte ilk beşe Kur'an çarpsın girersin.
Görüyorum ben. Ne oldu?
Dilencilere laf atıp niye dileniyorsun?
Biri spor araba atmış da onun profilini de koymuşsunuz.
Bir dakika bak dilencilere laf atıyor bak arkadaşlar.
Geçen
Kendisi her gün
He?
yayın açtık.
bak geçen gün yayın açtık, bize diyor ki yok dilenciler böyle, yok dilenciler şöyle falan. Sen niye dileniyorsun o zaman, bana da açıkla.
Kim dileniyor lan?
Sen ya yarış yapanlara laf
Sen dilen.
Kim dileniyor lan?
atıyordun. Sen niye yarış yapıyorsun?
He?
Sen yarış yapanlara laf atıyordun. Şu an niye peki kendin yarış yapıyorsun?
Lan yavşak, ben yarış yaptığım zaman garibanlara dağıttım.
He?
Onun da videosunu
Ya he.
Ay senin yapanın hadi
çektim lan.
<laughs> Hadi
Tırçık.
hadi geç geç.
geç bak.
Anladın mı? Benim buradan gelen paraya ihtiyacım yok oğlum.
<laughs> Aynen aynen konuşma lan, caz yapma.
Ben sizin gibi öğrenci değilim lan.
Caz yapma burada. Tabii tabii.
Öğrenci. Anladın mı?
Ben de öğrenciyim. Ben öğrenciyim.
Ben sizin gibi öğrenci değilim oğlum.
Ben öğrenciyim.
Anladın mı? Ben normalde işimde gücümdeyim zaten. Akşam hafta sonu müsait oldukça kamera açıyorum.
Doğru aynen ekstra demişsin bir milleti koparayım.
Milletin senin gibi abi dediklerimin arkasından 2 gün sonra konuşmuyorum oğlum.
İşte bir de dilenerek ben sana bir de ya adam iş yerinde bile dileniyor ya. İş yerinde bile dilenir mi ya?
Anladın mı beni? Yavşak, önce abi diyorsunuz.
Böyle bir şey. Geri bassana sen yavaştan ya.
Önce abi diyorsunuz.
Epilasyon. Epilasyon. Tabii ben zaten
Önce abi diyorsunuz. Sonra
Saygıdan diyoruz oğlum.
başta omurgan vardı diyorum ya bak.
götünüz başınız ayrı oynuyor lan.
Başta omurgan vardı zaten.
Arkasından konuşuyorsunuz.
Bak başta omurgan vardı.
Önce abi dediğiniz adamın arkasından konuşmamaya öğrenin.
Ama şu an omurgan olmadığı için her şeyi senin yüzüne çat çat çat
Mafyacılık
Pat pat
çat
yapıyorsunuz ya burada.
pat.
söylediğim için yediremiyorsun.
Çakal. Anladın mı?
Tak tak söyledim.
Mert Akkaş'a da aynı boku yapıyordu. Diyordu ki
Dilenen herkese gider yaparım.
Tak tak tak.
2 gün sonra ben seni evinden aldıracağım.
Ben dilenen herkese, benim babam bile burada hediye istese yüzüne çat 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 söylerim.
Gel de buradan beni aldır lan.
Bizde sıkıntı yok.
Gel de buradan aldır lan yavşak.
Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız.
Anca sen sosyal medyada söylersin oğlum.
Dilenmeyeceksin. Epilasyon. Epilasyon dilenmeyeceksin.
Anladın mı? He, sen Kayseri'ye gel.
Bir dakika. Bir dakika sana dilendiğin parayla mı epilasyon yaptırdın?
Kayseri'ye gel de ben sizi takoz değil
Bana söyle.
Yaptırdı.
arabanın altına koyan takoz yapayım oğlum.
Dilendiğin parayla mı epilasyona getir? Şeyi versene. Epilasyon cihazına getir.
Anladın mı?
Dilendiğin parayla mı epilasyon yaptın?
Arabanın altına sokan böyle böyle avratlar var ya.
Bana onu söyle. Hangi parayla epilasyon yaptın?
Avrat gibi böyle arabanın altına sokayım seni ben.
Hangi parayla epilasyon yaptığını söylesene bak.
Anladın mı?
İçeride bir dakika.
Yavşak.
Ha bir dakika. Hangi parayla epilasyon yaptın?
Anladın mı? Yavşak.
Dilendiğin parayla mı?
Mert Akkaş'a da racon kesiyordun.
Ağzını
Dilendiğin parayla mı?
Böyle erkek erkek konuşuyordun.
bozma lan. Ağzını bozma lan.
Harbi hiçbir icraatınız yok.
Lan lollipop.
Burada mafyayım ayağına,
Lan lollipop. Ağzını bozma.
Bir dakika dur. Senin icraatın ne?
götünü yiyeyim ayağa yapıyorsun.
Senin icraatın ne epilasyon?
Anladın mı?
Senin icraatın ne epilasyon?
Ben mafya değilim. Siz mafya ayağına yatıyorsunuz. Götoşlar. Anladın mı?
Lan biz yayın başına troll yaptığımızı söylüyoruz. Seni niye bu rahatsız ediyor? Bir dakika, bir dakika.
Troll yapıyorsunuz. Öyle mi?
Dilendi bak. Dilenci olduğunu yüzüne söyledim diye mi bu kadar koydu?
Troll yapıyorsunuz değil mi? Troll yapıyorsunuz değil mi?
Dilenci. Dilenci.
Anladın mı? Seni
Lan dilenci.
Dilenci.
top ederim lan yavşak.
Dilencisin ya.
Lan dilenci.
Anladın mı?
Dilencisin. Sen
Dilenci.
Sen buraya gel de o söylediğin kelimelerin bir tanesini benim yüzüme söyle de bakalım senin erkekliğini göreyim ben.
en büyük dilencisin ya. Yemin ederim gelmiş geçmiş en büyük dilencisin. Gelmiş. Vallahi bak ne yaparım sana söyleyeyim bak.
Anladın mı?
Vallahi böyle söylerim. Sen en büyük.
Anladın mı?
Hatta ne yaparım sana söyleyeyim. Bizim şu şeyden getirsene ya.
Sen var ya bak tek kelime söyleyeceğim lan sana, iyi dinle beni.
Getirsene. Bak bak hazır mısın? Hazır mısın?
İyi dinle lan.
Bak bu 5 dolar.
Benim yanıma gel.
Bu 5 dolara sevinecek misin?
Bu konuştuğun kelimeler var ya top, iyi dinle beni.
Bu 5 dolara sevinecek misin? Bana onu söyle. Bak ya bak yüzüne net söylüyorum bak net 5 dolar.
Takoz Musti denilen yavşak. O konuştuğun kelimelerin bir tanesini, konuştuğun kelimelerin bir tanesini benim karşıma gel konuş.
Ya dilenci, bak dilenci olduğun sana çok koyuyor. Vallahi dilenci olman sana çok koyuyor. Kaç yaşına gelmişsin bak.
Anladın mı? Ben sana adamsın diyeceğim.
Kaç yaşına gelmişsin epilasyon.
Anladın mı?
Bak epilasyon kaç yaşına gelmişsin.
Milletin arkasından konuşmayın lan.
Hayır biz bir de bir çocuğuz ayıp.
Yavşaklar.
Sen neyin yazıyorsun?
Milletin arkasından konuşmayın yavşaklar.
Geri basacaksın lan caz yapma. Caz yapma, caz yapma.
Abi dediğiniz adamın arkasından konuşmayın da
Tırnak kız. Lan işte bak.
Elini kolunu indir bak.
acık delikanlı olun.
Bak beni
Delikanlı.
Beni dinle lan.
Anladın mı?
sinirlendirme ha. Beni sinirlendirme bak ha.
Anladın mı?
Basarım epilasyonu.
Piç, yavşak.
Kafana basarım ha. Saçını basarım senin ha.
Milletin arkasından konuşuyor.
Hangi yüzüne konuşayım? Bana konuş diyorsa hangi yüzüne konuşayım ya?
Ha?
Yüzsüzsün ya.
Milletin arkasından
Bak
Oğlum
konuşma lan.
bana söyle.
kaç tane yüzün
Bak Mert Hakkıs'ın arkasından bir sürü laf edip yüzüne karşı kardeşim diyecek kadar yüzsüz. Kaç tane yüzün olduğu belli olmayan ve her gece bak siz belki izlemiyorsunuz arkadaşlar. Ben her gün yayınlarına giriyorum bak.
Şimdi tek kelime söyleyeceğim sana. İyi dinle beni şimdi.
Yayınlarına giriyorum. Her gece bir insan yarış yapar mı ya?
Şimdi sana tek kelime söyleyeceğim.
Bu epilasyon her gece
Tek kelime söyleyeceğim. Dinle dinle.
yapar.
yarış yapıyor. Epilasyon her gece yarış yapıyor ya.
Şimdi sana tek kelime söyleyeceğim lan, dinle beni.
Her gece. E tam söyle. Hadi.
Lazer Orhan.
Yayını kapatıp şimdi telefon numaramı atıyorum sana.
Lan tırrek söyle. Konuşma lan. Konuşma. Hadi lan. Hadi. Hadi.
Kapat. Ya telefon numaramı atıyorum.
Hadi lan. Hadi. Hadi lan. Hadi.
Epilasyon için randevu mu istiyorsun?
Telefon numaranı düş bana.
Burada bizim epilasyoncu var. Hadi ayarlayalım sana.
Telefon numaranı düş bana, tamam mı?
Hadi lan.
Lazer Orhan.
Yürü lan. Gel gel.
Lazer Orhan.
Ben bunu 3 gündür izliyorum.
Kendisi aldı ya.